kaldım kerim <laughs> Orta kayası da yürüme davrı sürüp Dedem yollarım, gülzar göz yollarım Kökke yeter kullarım Dedem sayası Düşmen yakar bulmadım <laughs> Ruslar gezer bulmadım <laughs> Yaşladım hiç bulmadım dedem sayesi de <laughs> Düşman gehar bulmadım Dostlar gezer bulmadım Yaşladım hey sulmadım Dedem sayesi de Dedem sayesi de Dedem sayesi SÜRÜM Yürüme devrim sürün Dedem sayesi de yürümen erkek bulu Dedem sayesi de Türkli devletim Baş savladım Anam benim cennetim ha. Dedem sayesinde de Düşmen gehan bulmadım <laughs> Dostlar gezar bulmadım Yaşladım Aperatör Faruk Nübya Dedem sayesi <laughs> dedemli sayesinde dedemli sayesinde yürüdüm <laughs> ben <Kıplandayın> dağların <laughs> sırrı dedemli sayesinde Merhaba.